Hafta tatili çalışma ruhsatları her yılın Ocak ayında yenilenmektedir. Bu nedenle her yılın Ocak ayında hafta tatili çalışma ruhsatları için belediyemize başvurulması gerekmektedir. E, ilçemizdeki tüm esnafları ve sanayi tesislerini bir an önce başvurularını yapmaları açısından uyarıyoruz. Çünkü e, başvuru yapmayan işletmelere Ocak ayından sonra belediyemiz zabıtasıyla birlikte denetim yapılacaktır. Yapılan denetimler sonucunda hafta tatili ruhsatları bulunmayan işletmeler e, tarafımızdan kapatılacaktır. Cezai müeyyide bunu gerektirmektedir. Hafta tatili e, açış ruhsatları üç yüz doksan dört sayılı yasaya göre verilmektedir. bin dokuz yüz yirmi dört yılında çıkmıştır bu yasa. Daha sonra birçok kere değişikliğe uğramıştır. Bu yasada açık ve net bir şekilde e, ilçemizde hangi işletmelerin hafta tatili açış ruhsatı alınacağı belirtilmektedir. Bu işletmeler içerisindeki bütün esnafımızın, sanayicilerimizin belediyemize bir an önce başvurması gerekmektedir. E, bunların e, çok bir evrak istemiyoruz bu konuda. İş yeri açış ruhsatı olan her müessese sadece iş yeri açış ruhsatını, vergi levhasını ve çok e, her işletmeye göre ayrı olan e, çok yüksek meblağlarda olmayan bir harcı var. Onu ödediği anda tarafımızdan e, hafta tatili açış ruhsatı verilmektedir. Bu noktaya e, bütün esnafımızın, bütün sanayi tesislerimizin dikkat etmesini rica ediyoruz. Ve bu ay içerisinde herkesin hafta tatili açış ruhsatı almasını istiyoruz.